Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, sizinle bu e, pantolonun ve artı motifini paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi. Benimle iletişime geçmek isterseniz sosyal medyadan iletişime geçebilirsiniz. Evet. Sorularınızı da cevaplayabilirim. Satın almak isterseniz de bana ulaşabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar motife başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Ortamızı altı zincir çekerek başlıyoruz. altı zincir çektikten sonra ortayı birleştiriyoruz. Evet. üç zincir çekerek yukarı çıkıyoruz. Evet. Göbeğimizi yaparken yirmi tane ikili trabzan dolduruyoruz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve yirminci. Arkadaşlar toplam burası yirmi tane olacak. İlk yukarı çıkış üç tane zincirimiz var ya, onunla beraber onu da sayıyoruz. Bunu hiç unutmuyoruz. Evet, e, on, yirmi köşeyi sık iğneyle kaydırmaz yaparak ipimizi, bu sıramızı bitiriyoruz. Diğer rengimize geçeceğiz. Evet, şimdi diğer rengimize evet geçelim arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar, ikinci rengimize geçtik. üç tane zincirimize her zamanki gibi. Burada yirmi taneydi. Şimdi burayı kırka çıkartacağız. Yani e, çift çift batacağız. yirmi iken kırka dönmüş olacak. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada elinizi çok sıkma, sıkmadan yaparsanız daha güzel, daha böyle dökülme durabilir motifiniz. Çok böyle sert, böyle olduğu zaman motif iç içe girer ve görünümünü yani hoş olmaz.
O zaman eliniz çok sıkıysa bir tık, yani iki buçukla örüyorsanız üçe, üç ile örüyorsanız üç, üç buçuğa da çıkartabilirsiniz. Çünkü motifler veya diğer ördüğümüz ürünlerde çok sık, yani e, yıkamadan sonra hiç hoş olmuyor. Aklınızda bulunsun. Bunu da sizinle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet. Şimdi her bir yuvaya çift çift batırarak ikili trabzona devam ediyoruz arkadaşlar. Bu arada bu örneği, yani bu motifi yapmak çok eğlenceli. Örgü seven insanlar için bütün gerçi motifler güzeldir. Benim de öyle. Evet arkadaşlar. Evet. Bu sıramızı bitiriyoruz. Kenarımızı sık iğne ile tamamlamış oluyoruz. Evet arkadaşlar, geçelim diğer sıramıza. Bu arada motif yapımlarında renk tercihleri kişiye aittir. İsterseniz iki renkle, isterseniz sıra her sırada renkli yapabilirsiniz. Yani zevk meselesidir. Ben mesela çok renkli motifleri daha çok tercih ettiğim için ben her sırada renkli yapıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan göstereyim. Gördüğünüz gibi yirmi kırk. kırka geldik. Şimdi şu sırayı öreceğiz. Bu sırada da arkadaşlar ilk basamağımız gördüğünüz gibi bir sıra atlayarak, yani kırka çıkarttığımız ilmeği yirmiye tekrar düşürerek şu kısmı tamamlayacağız. Gördüğünüz gibi evet. Şimdi ilk başlanma yerimizde beş tane zincirle çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Ve bunu da her zamanki gibi ipimizi de bir, bire atlıyoruz, ikinciye. Bu sırada birer atlayarak yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Araya iki zincir, bir ikinciye batıyoruz. Evet arkadaşlar. Bir, iki zincir, tekrar bu sırayı da bu şekil devam ediyoruz.
Sıra başında görüşürüz. Evet arkadaşlar, sıra sonumuza geldik. İpimizi kopartıyoruz. Evet arkadaşlar, ipimizi örerken içeri alabiliriz. Ve diğer sıramıza geçiyoruz. Şimdi evet, istediğiniz yerden başlayabiliyoruz. Motiflerde biliyorsunuz. Size kalmış biten yer olur. Başka yer olabilir. Hiç fark etmez. Evet, şimdi ipimizi bağladık. Tabi bunları saklayacağız. Şimdilik üç tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. üç zincir. Normal trabzan yaparken ikisini alıyoruz ya, ikisi tığda kalacak. Tekrar ve bunları hepsini bir çekip üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar ikisi tığda kalıyor. Tekrar tığda kalıyor. üç defa her bir yerimize, yuvamıza bu şekil devam ediyoruz. üç tane zincir. Evet. Evet, iplerimizi de örelim. iki ve üç. Tekrar araya hep üç tane zincirimizi devam edeceğiz. Evet, bir, ikisini alıyoruz. Diğeri tığımızda kalıyor. iki ve üç. Hepsini bir çekiyoruz. üç tane zincir. Sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Arkadaşlar. Evet. üç tane zincir çekiyoruz ve bu sıramızı da bitiriyoruz. Evet. Gördüğünüz gibi
Şimdi biz neredeyiz?
bu sırayı bitirdik. Son sıradayız. Son çerçevesini yapacağız yani kısacası. Evet. Evet arkadaşlar, iplerimizi kaldıralım. Evet. Şimdi rengimizi bağlar, bağlıyoruz. Önce şu ipimizi bir yürütelim. Evet, saklayalım. bir, iki, üç, üç tane zincir tekrar çektik. Evet. Şu köşeden başlıyorum ben arkadaşlar. Evet. üç tane zincir çektik. Normal üç tane trabzan, iki zincir, aynı yuvaya tekrar üç tane trabzan yapıyoruz. Evet. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya üç tane tekrar önündekine trabzan yapacağız. Evet. Buraya üç tane çakma sık iğne yapacağız dolayarak. Ve sıkmayalım ama bu sıramızı. bir, iki, üç. Tekrar yapacağız. iki tane olacak. bir, iki, üç. Evet arkadaşlar. Şimdi tekrar ikili ikili trabzan yapacağız. üç tane, iki, üç tane. Şunu ben bir burada keseyim. Evet arkadaşlar. Şimdi şu köşeyi yapacağız. Farkındaysanız hiç zincir çekmiyoruz son sırada. bir, iki ve üç. iki zincir çekiyoruz. Aynı yere üç tane tekrar trabzan yapacağız. iki ve üç. Evet. Şimdi köşelerimizi belirlenmeye başladı gördüğünüz gibi. Burada da şöyle gördüğünüz gibi kareye, yani yuvarlak bir motifi hiç fark etmez. Bu şekilde kareye çevir, çevirebiliyoruz. İstediğiniz motifi yuvarlak, beğendiğiniz bir motif olursa bu şekil çerçeve yaparak bunu kareleştirebiliyoruz arkadaşlar. Bunu da size özellikle söylemek istedim. Evet, devam ediyoruz. üç, üç tane ikili trabzan yapacağız arkadaşlar. iki ve üç. Şimdi ne yapıyorduk? Evet, ne yapıyorduk şimdi? Trab e, evet. Güzel. Devam ediyoruz. iki, üç. Evet. bir, iki ve üç. Evet arkadaşlar, ilmeğimiz. Şimdi ikili trabzan yapacağız. üç tane, iki ve üç. Evet. Şimdi köşemizi yapacağız.
Köşemize biliyorsunuz üç tane ikili trabzan, iki tane zincirimizi ve aynı yere tekrar üç tane trabzan yaparak köşemizi belirliyorduk. Aynı işlem. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birinci köşemiz, ikinci, üçüncü ve son köşemizi yapacağız. Evet. üç tane ikili trabzan. İpimizi sıkmayalım. Rahat bırakalım. Yumuşak olsun motiflerimiz. Üçlü sık iğne yapıyoruz. Dolayı gördüğünüz gibi tığımızın başına alıyoruz ve üçünü bir çekiyoruz. Tekrar göstereyim. Sık, bu çakma sık iğne dedikleri şöyle göstereyim. Tığımızı bir, bir kere doladık. Buraya battık ve üçünü birden alıyoruz ama lütfen sıkmayın. Çok rahat böyle örmeniz gerekir. Tekrar iki ve üç. Şimdi diğer sıramıza ikili trabzan yapacağız. üç tane. Evet. Şimdi geldik tekrar şu köşemize. Şurayı yapacağız. Evet. üç tane ikili trabzan yapıyoruz. Köşelerde iki tane zincirimizi çekiyoruz. Gördüğünüz gibi tekrar aynı yuvaya üç tane trabzanla devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, geldik motifimizin son bölümüne. iki üç tane trabzan yapıyoruz. Kenar birleştirmeyi dolamıyoruz. Tığımızı almıyoruz. En köşeye sık iğneyle çekip dolamadan yani kaydırıyoruz ve bir zincir çekip motifimizi bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi motifimiz bu şekil oluyor. Evet. Evet arkadaşlar, motifimizin yapımı bu şekilde. Motifimizi hep beraber ördük ve bitirdik. E, ikinci videomda pantolon nasıl yapılır size onunla ilgili video çekeceğim. Beğenmeyi ve yorum atmayı lütfen unutmayın. Sosyal medyama bekliyorum. Abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kolay gelsin.